Sevgili izleyiciler, güzel yurttan, portakal bahçelerinden merhabalar. Gördüğünüz gibi artık dedik ki gündüzler torbaya mı girdi, gecenin bir yarısı sağda solda gezeceğimize bir günde güneş batmadan bir anons çekelim dedik ve kendimizi memleketin güzel bahçelerinden bir tanesinde bulduk. Tabii ekip arkadaşlarım arasında bana tuzak kuranlar var. Gördüğünüz gibi bardağın içinden bir şey çıktı. Allah'tan fark ettik de kafamıza dikmedik sevgili izleyiciler. Bunlar olacak tabii. Siyasilere her gün o kadar iğne batır şey yapar. Bunlar olacak, beklediğimiz şeyler. Neydi Olacağı Haber Bülteni'nde bugün enteresan konular var. Hoş geldiniz diyelim bakalım bu hafta, bugün, bu hafta, yani yıllardır haftalık olduğu için bu iş, bugün, yarın ve ondan sonraki gün devam edecek olan programımızda sizler için neler hazırladık. Cumhurbaşkanı adaylarından Kudret Özersay'ın profesörlük ünvanını almasının ardından Özersay YSK'ya artık bu saatten sonra diğer adayların diskalifiye olması yönünde bir başvuru yaptı. Özersay, "Madem ki profesör oldum, bu işi bilen yapsın" dedi. Kudret Özersay diğer adaylara hitaben yaptığı konuşmasında, "Arkadaşlar bakınız, derslere gelinmesini çok önemserim, attendance benim için olmazsa olmazdır. Dağıttığım bütün bildirilerden ve yaptığım bütün konuşmalardan vizelerde sorumlusunuz. Final sınavı için ise hepinize ayrıca bitirme projesi vereceğim" dedi. Üniversitedeki öğrencileri arasında ise sıfırcı Kudret olarak bilinen Özersay'ın Cumhurbaşkanı seçilip üniversitelerden elini eteğini çekmesi için öğrencileri yoğun bir çaba sarf ediyor. Cumhurbaşkanı Eroğlu ise şu sıralarda UBP içerisinde kendi aleyhine çalışan gruplar ile uğraşıyor. Özellikle İrsen Küçük'ün gün 24 saat, hatta rüyalarında dahil Eroğlu aleyhine çalışması, Cumhurbaşkanı Eroğlu'nu bu konuda bir şeyler yapmak için harekete geçirdi. İşe önce rüyalar kısmıyla başlamak isteyen Eroğlu, İrsen Küçük'ün rüyaları aracılığıyla ikna edilmesi konusunda Inception ekibinden Leonardo DiCaprio ile temas kurdu. DiCaprio ile telefonda görüşen Eroğlu, "Gelin oğlum bu İrsen Bey'le bir görüşünüz daha. Olacak iş değil, adam gittiği yerde gittiği kapıda bize söver, olacak iş değil" dedi. Leonardo DiCaprio ise "Başkan, yani İrsen Bey'le biz bir şey ettik ama adam yani başka türlü, adam bizim arkadaşlardan biri rüyasına girdi. Kaça kaça bir oldu. 7,5-8 dedi, başka bir şey demedi rüyadan çıkınca" dedi. Cumhurbaşkanı adayı Sibel Siber ise şu sıralarda özellikle bilim dünyasının gündemini ciddi şekilde meşgul ediyor. Başta çeşit türlü konuya merakı olan İsviçreli bilim adamları olmak üzere diğer bütün bilim dünyası Sibel Siber'in seçim gezileri esnasında yaptığı beden diline anlam vermeye çalışıyor. Sibel Siber'in kullandığı beden diline ilişkin çeşitli teoriler geliştiren bilim adamlarının birinci görüşü, Siber'in dünyaca ünlü esrarengiz örgüt Illuminati'ye Logoları aracılığıyla bir mesaj göndermeye çalışması. Siber'in yaptığı özellikle üçgen hareketiyle Illuminati'ye "Arkadaşlar, ben de sizdenim, ne olur bir el atınız da bu anketlere inanmayınız" dediği öğrenildi. Öte yandan Cumhurbaşkanı adayı Mustafa Akıncı ise CTP tabanından daha fazla nasıl oy alabileceğinin hesaplarını yapıyor. Bilinç üstünden yaptığı çalışmalara ek olarak artık bilinçaltı çalışmalarına da giren Akıncı, CTP'nin son yıllarda kullandığı bazı sloganları kendisiyle ilişkilendirip CTP tabanının bilinçaltına mesaj yollamayı hedefliyor. İşte Akıncı'nın listesindeki sloganlardan bazıları. Yes be Akıncı. Bir Akıncı var. Yıldızlı Akıncı. Akıncı be annem. Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteni'ni portakal bahçelerinden açtık. Portakal bahçelerinden kapatıyoruz. Yani portakallarda eksilme olursa bizden bilmesin kimse. Ondan sonra <laughs> peşimize bir daha yok portakal çalarlar, girerler içeri de alırlar bilmem ne gibi sıkıntılarla karşılaşmayalım. Biz gördüğünüz gibi bize layık görülenden kaçıyoruz sevgili izleyiciler. Yarın sabah saat 10'da kıbrıspostası.com'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.